Ben senin gibi arkamı dönüp gitmeyeceğim. Kızımı almadan gitmeyeceğim bu ev. Yaklaşma! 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 Yaklaşma!
Anne!
Düş önüme! Her deliğe bakacağım. Tamam. Bak siz bir kötülük ettiniz. Ama benim oğlum size benzemez. Zarar vermez kızına.
Caner koş yetiş!
Yaklaşma! Yaklaşma dedim! Caner şunu dışarı!
Yapma.
Yapma! Hele sen. Çıbanın başı sensin.
Anne!
Zehir gibi girdin herkesin beynine. Sen akıl verdin değil mi abine kızımı kaçırsın diye? Bilmiyordum. Bırak! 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 Gönül! Gönül, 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 gönül. Aa, bırak, bırak, gönül. Çık. Şadoları! Açın! Yakarım bu evi, gene de alırım kızımı. Açın kapıyı! Açın kapıyı dedim, açın kapıyı! Gönül! Gönül! Kızım! Kızımı verin bana! Gönül! Kızımı verin bana. Benim şu hayatta kızımdan başka kimsem yok ki.